Gelecek hakkında hiçbir fikrim yok.
Kumru kötü değil.
Bu zor rolün içinde sevdirmek Kumru'yu çok önemliydi. Seviyorlar, takdir ediyorlar, beğeniyorlar ve örnek alıyorlar. Şu anda gördüğüm eleştiriler buna kaynaklanıyor. Şimdi resim o kadar kötü geldiği için sadece bir kişiye tavırı var kadının.
Seni ortamıza alırdık ama yaşın geçti biraz. Kusura bakma.
Nebahat Çehre Kumru Hanım'ı sonuna kadar savunuyor, acaba karakteriyle bir ilinti mi kuruyor diye düşünüyor ve soruyoruz. Sevgiye saygı duyuyor.
Çok farklılıklar var tabii. Yani sanatçının böyle kendi öz e, ya bütünlenemiyor kendi kişiliğinle. Biz oyuncuyuz. Her karakteri canlandırmak mecburiyetindeyiz. Ben sevgiye saygı, çok büyük saygı duyan insanım.
Nebahat Çehre dizinin reytingleriyle ilgili spekülasyonları da eleştirmeden geçemiyor.
Ya seneye tabii ki devam edeceğiz ama bu sezonun bir kapanış şeyi gibi oldu, daveti oldu Kanal D'nin. Mutluyuz, çok hoş. Ee, ben herkesin yolu bizim kadar açık olsun diliyorum. E çünkü hak ediyorlar, herkes bir emek veriyor. E, bu emeklerin boşa çıkmasını istemiyorum. Çünkü böyle bir e, reyting olayı insanları rahatsız etmeye başladı. E, o hepimize böyle bir tedirginlik yaratıyor. Bu sezonu çok güzel kapıyoruz.
Genç oyuncu Naz Elmas dizide oyunculuğun hakkını veriyor. Peki Güzel Avi'nin gelecekle ilgili hayali nedir dersiniz? Tiyatro yapmak istiyor.
Bir tek istediğim bir şey var ki e, ben bu sene okulumdan da mezun oldum. Bu benim için çok önemliydi. Bunu o kadar yansıtılmadı ama benim e, bu sene mezuniyet senemdi. Dördüncü sınıfım ben ve hem dizi hem okul ben bir arada götürdüm ve bunu başarabildim. Bu için çok mutluyum. Çünkü ikisini de ayrı kurallar gerektiren, burası da çok büyük bir okul. Burası hayat okulu oyunculukta. Öbürkü de okul, bildiğiniz tiyatro. Ama ikisi de çok zor ve ondan mezun olduğum için çok mutluyum. Aynı zamanda mezun da oldum okulumdan. Ve e, yapmak istediğim bir tek şey var, o da tiyatro.
Nerede yaşayalım Lale? Gidecek yerimiz mi var?
Sürekli yer değiştirmemiz lazım anladığım kadarıyla. Basın, ailesi, parti. Kim bilir nasıl kıyamet kopacak.
Peki genç oyuncu kimlerle aynı sahneyi paylaşmak istiyor?
Bilmiyorum, bunu hiç düşünmedim. Çünkü kiminle diye bir soru çok yanlış. Her oyunun castingi farklıdır. Her oyuncunun elektriği çok özel ve önemlidir. Sanatçı çok önemlidir. Kimseyi onun için ben ayırt etmek istemiyorum. Sanatla uğraşan herkes. Ancak beğendiğim isimler olabilir. Beğendiğim de çok değerli isimler var.
Kimler?
De, e, Demet Akbağ'ı çok beğeniyorum. Derya Alabora'yı çok beğeniyorum. Sumru Yavrucu.
Güzelliği ve oyunculuğuyla adından sık sık söz ettiren Naz Elmas'ın tiyatroda da başarılı olacağına inanıyoruz. Gelecek kaygısı taşıdığını söylüyor genç oyuncu. Bu korku sizi şaşırtmasın. Çünkü o Havi'nin dizideki geleceğinden korkuyor. Gelecek korkutuyor.
İnanın ki ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Zaten ben o kadar bilmek istemiyorum. Çünkü bildiğin zaman bir esprisi ve bir sürprizi kalmıyor bildiğin hikayenin. Oysa ki bilmeden oynadığın zaman daha da heyecanlanıyorsun. Ben şimdi senaryo alır almaz, o da sonuçta benim bir kaderim. Heyecanlanıyorum, ne olacağım acaba bu hafta diye. Doğuracağım mı doğurmayacağım mı, Özcan'ı sıkıştırıyorum. Ama bilmemek daha güzel bir şey oyuncu için. Gelecek hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu da hani gerçekten bilip de söylemiyor değilim. Gerçekten bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ama sanırım devam eder mi etmez mi bilinmez. Belki tatlıya bağlanır. Hayat bu. Biz hayatı yansıtıyoruz. Gerçekleri yansıtıyoruz. Hayatta nasıl insan ilişkileri bilinmiyorsa, neyin ne olacağı, kimin kimle barışacağı, küseceği, e, bunu da pek bilemiyorum ben.
O zaman son dakikalarımızı iyi değerlendirelim sevgilim ha?
Dizide Özcan Deniz'in yani Baran'ın eşini canlandıran Burcu Kara'nın gelecek korkusu var mı dersiniz? Yetenekli oyuncunun gelecek korkusu yok ama Baran'a kavuşamama korkusu varmış. Baran ve Duygu tekrar evleniyor mu?
Sondan ikinci bölümü çekiyoruz şu anda. Aslında biraz şekillenmeye başladı gibi görünse de farklı şeyler e, olacak.
Tekrar birlikte olabilecek misiniz?
Bilmiyorum. Ben isterim. Yani seviyorum. <laughs> Kocamdır. İsterim tabii. Bilmiyorum ya ama bu mücadele devam edecek herhalde.
Genç sevgilim ha? Gidelim Tamer Bey. Size mutluluklar dilerim.
Duygu ve Havi'nin Özcan Deniz kavgası bitiyor mu?
Duygu'yla Havin dost mu oluyor?
Onların evliliğine de çok saygı duyuyorum ben artık. Yani Havin'de de çok güzel sahnelerimiz var. Bizim artık böyle bir dayanışma içindeyiz. Artık dertler farklılaşmaya başladı yani. Bir adamı paylaşabilme güdüsüyle değil de daha mantıklı hareket etmeye çalışıyoruz.
Burcu Kara dizinin sonuyla ilgili daha fazla bilgi vermekten çekiniyor. Ancak onu üzen bazı spekülasyonlara da değinmeden geçemiyor. Sette kavga yok.
Hiçbir problem yok yani. Biz, benim sohbetim herkesle var. Hiç kimseyle küs değilim, dargın değilim. Gerçekten kimse kimseyle de dargın değil. Böyle gösterilmeye çalışınca ben üzülüyorum yani.
Sakin ol, tamam mı? Güneşi sıktım. Doğmasın bugün diye. E, tamam, yok bir şey. Gir içeri gir. Bugün diye bir şey olmasın. Dünyanın sonu gelsin istedim. Ama doğdu yine. Bak Allah'ın belası doğdu yine.
Özcan Deniz'i ise içerideki eğlenceden uzak teknenin dışında otururken yakalıyoruz. Ünlü oyuncu muhabir ve kameramanları karşısında görünce şaşırıyor.
Nereden girdiniz? Denizin ortasında nereden girdiniz?
Bu yazda birçok projeye imza atacağını anlatan ünlü oyuncu yine tatil yapamayacağını söylüyor.
Lanet olsun. Yani yaklaşık beş yıldır ee, tatil yapmayı çok istiyordum. Bu sene gerçekten de yazın hiçbir şey yapmayacağım diye bir karar almıştım ama maalesef olmuyor. Olmasın da sorun değil çünkü yapmak istediğim çok güzel işler vardı. Onlar e, öyle dönem olarak yaza denk geldi. Şimdi bu yaz çalışacağız. Önümüzdeki kışta onun, onun meyvelerini yiyeceğiz.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
Ünlü oyuncunun artık çok sık kameralar karşısında olmama nedenini soruyoruz. İlginç bir açıklama yapıyor Özcan Deniz. Dozunu ayarlayamıyorum.
Ben aktörlük de yapmak istiyorum. Yani oyunculuk da yapmak istiyorum. Bunu dozunu ayarlamak benim için çok zor. Ee, biliyorsunuz dünyada hiçbir aktör kendi kimliğiyle çok fazla önde durmak istemez. Ya bu zarar verici bir şey. Ee, canlandırdığınız karakterlere zarar veriyor. O yüzden hani ben biraz hem şarkıcı kimliğim, şimdi şarkıcı kimliğim benim önde olmamı gerektiriyor ama oyuncu kimliğim beni geride tutması, tutmam gerekiyor.